Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Minecraft server açılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız seviniriz. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce web tarayıcınıza girip Aternos yazıp gönderiyorsunuz. Aternos Afrika bot değil, Aternos. Şimdi ilk gelene tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran karşılayacak size. Buradan sağ alttan oynaya basıyoruz. Sizde hesap oluşturmanızı veya giriş yapmanızı isteyecektir. Siz hesap oluşturup giriş yapın. Benim de hesabım var diye otomatik giriş yaptı. Böyle bir ekran gelecektir. Bir sunucu oluştura basıyoruz. Ve buradan Java sürümünü seçiyoruz. Yani bizde bilgisayarlarda Java sürümü oluyor bu. Oluştura basıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. <clears throat> Biraz aşağıya gidip yazılıma vanilya yazıldığını görüyoruz. Buradan yeşil butona basıp bunu değiştirmeliyiz. Buradan size Spigot Bukkit'i tercih edin. Çünkü buna daha çok mod veya yani daha iyi öbürlerinden. İstediğiniz sürümü seçebilirsiniz buradan. 1.0.1'den 1.18.2'ye kadar var. Ben 1.17.1'i seçeceğim. Buradan yeniden yükleye basıyoruz. Burada diyor ki sunucunuzu yeniden kurduğunuzda tüm ayarlarınız ve dünyanız silinecektir. Sunucunuzu gerçekten yeniden yüklemek istiyor musunuz? Buradan evet'e basacağım. Siz de ilk yani yazılım indirin. Çünkü sonra da indirirseniz sizin sunucunuzdaki yaptığınız ayarlamalar gidecektir. Sonra gördüğünüz gibi yazılım Spigot oldu. Sürüm ise 1.17.1 oldu. Sonra sol taraftan sol üstten ayarlar kısmına geliyoruz. Ve buradan kendi IP'mizi isterseniz yazabilirsiniz. Eğer kabul etmezse size sebebini söyleyecektir. Ya geçerli karakter yoktur ya da <clears throat> bu IP'yi önceden almıştır. Şimdi sunucunun altında ne yazılsın diyor. Ben buraya sunucunun altında yazılması istediğim şey ne olur? Like atarsanız seviniriz yazacağım. Ve buradan save etme düğmesini basınca kaydediyor otomatik. Konudan çıkalım. Sonra sunucumuzun resmini belirleyebiliyoruz. İsterseniz böyle kalıyor. Ben belirleyeceğim. Kendi kanal logomu koyacağım.
Gördüğünüz gibi geldi. <coughs> Aşağıya iniyoruz. Oyuncu sayısı diyor. Siz buraya kaç yazarsanız o kadar oyuncu girebilecek server'a. Ben bunu dokunmadım. Şimdi oyun modu hayatta kalmaya koydum. Siz istediğinizi koyabileceksiniz. Zorluğa gelelim. Zorluk ben kolay da kalsın. Güvenilir liste. Güvenilir liste okey. Eğer biz bunu aktif edersek oyuncular kısmına girip <clears throat> güvenilir listeden tek tek serverinize girecek oyuncuları eklemeniz lazım. Ama ben onu aktif etmiyorum genelde. Çünkü IP'ni vermeden kimse giremiyor zaten server'a. Onun için ben bunu aktif etmiyorum. Sonra korsan orijinal olmayan. Bunu aktif ediyoruz. Çünkü siz çok yani kişi Minecraft'ta premium yani satın almıyor parayla, launcher'dan veya internetten bir yerden indiriyor. Sonra bu istediğiniz seçimler var burada. İstediğiniz gibi açabilirsiniz. PvP vurmak açık, komut blokları, uçmak, hayvanlar, yaratıklar, köylüler nedir? Hepsini ben açık tutuyorum. Varsayılan oyun modunda kalma zorunluluğu. Buradan bu o demek yani eğer bu açık değilse sanırsam kişiler operatör olmadığı halde sizin serverinizde slash game mode bir şey yazabilecek, yani istediği game mode'a girebilecek, mesela hayatta kalmaysa yaratıcıya girebilecek sanırsam. Onun için bunu açın ki giremesinler. Yani hilesiz bir şekilde oynamak istiyorsanız. Doğuş korumasına dokunmayın. Gereken kaynak paketinde açın. Sonra geliyoruz oyuncular. Oyuncular kısmından banlanan oyuncular, banlanan IP'ler. İsterseniz banlanan oyuncu varsa serverinizde buradan açabilirsiniz. Ve operatör kısmından istediğiniz kişi de operatör olarak ayarlayabiliyorsunuz. Sonra yazılım kısmında bir işimiz yok. Eklentiler kısmına gelelim. Burada birçok eklenti veya yani mod var. İstediğiniz modu buradan indirebiliyorsunuz. Mesela Clear Lag indirelim. Yani lagları kaldırıyor. Sonra ne indirebiliriz? Mesela Healthy Bar. Yani can barı gösterme modu indirelim. Bakalım. Mesela buradan birini indirelim. Mob Health Bars. Bunu indirdim. <clears throat> Evet, sunucumuzla işimiz bitti. Şimdi sunucunu aktif etmek zorundayız. Yani aktif etmeliyiz. İsterseniz başka modlar da indirebilirsiniz. Buradan başlata tıklıyoruz. Buradan Allow'yu kabul ediyoruz.
Bu sunucu yerine de burada sol taraftan sunucudan geldim. <coughs> Bekliyorum. Ben burada linkleri sizin için koyacağım açıklamaya. Siz de o an Minecraft'ınızı açın. Yani bu sürüm kaçsa 1.17.1 bende. 1.17.1 Minecraft açsın gördüğünüz gibi. Çok oyunculuğa tıklıyoruz. Bir yeni sunucu ekle. Buradan istediğiniz sunucu adı yazabilirsiniz kendi sunucunuza. Ben mesela bekleyin şimdi. Yazdım Life. Yazdım. Sunucu adresi de IP demek. Sunucumuz iniyor gördüğünüz gibi, yani açılıyor. Ben buradan sunucu bağlan kısmının üstünde IP'miz var. Onu seçiyorum ve kopyalıyorum. Şimdi gelip burada yapıştırıyorum. Yani kopyalamanı da söyleyeyim. Burada bunu seçtikten sonra CTRL C'ye basıyoruz. Gelip burada CTRL V'ye bastığımız zaman oraya yapışıyor. <clears throat> Tamam'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi resim, koyduğumuz resim geldi. Şimdi bekleyelim sunucu atılsın. Siz de eğer videoyu buraya kadar izlediğinizse kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. <clears throat> Şimdi bekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi overworld, yani normal dünya iniyor. Bu dünya yani çok ayrıntı olduğu için biraz geç iniyor. Sonra Nether iniyor, ondan biraz çabuk iniyor. End de en çabuk inen, çünkü End de havada oluyor. <clears throat> Bildiğiniz gibi adalar, havadaki adalar var. Yani çok blok falan inmiyor. Gördüğünüz gibi normal dünya iniyor. Bunun inme <clears throat> yani bu dünyaların inme, yani serverında açılma hızı sizin Wi-Fi'nize bağlı. Benim Wi-Fi'm şimdi bu kadarlık açabiliyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Dünya iniyor gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. Biz de Minecraft'ımıza bakalım. Gördüğünüz gibi dünya indi. Şimdi Nether iniyor.
Gördüğünüz gibi Nether iniyor. Beklemekten başka çaremiz yok. Yani buraları hızlandırayım desem. Şimdi end iniyor. Gördüğünüz gibi bu çok çabuk indi. Ve clear lag yani modumuz indi. Ve serverımız açıldı. Gördüğünüz gibi geri sayım başladı. Eğer oyuncu girmişsin. Bakalım, yenileyelim ve gördüğünüz gibi 20 kişiden 0 oyunda ve yazdığımız alt yazıda burada kanala abone olup like atarsanız seviniriz ve <clears throat> logomuz da burada. Buna bastığımızda server'a giriyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi server'a girdi. Bu bizim serverımız. İstediğiniz gibi burada oyun oynayabilirsiniz, yapılar yapabilirsiniz. Yani Minecraft server bu. Ama bir kötü olasılık da var ki siz eğer serverda mesela görüyorsunuz çıkıyorum. Çıktığım an oyuncu yok. Geri sayım başladı. 2 dakika içinde server kapanacak. Siz bunu hiç kapanmasını istiyorsanız server bot atmalısınız. Onu da ben diğer videomda <clears throat> gösterdim. O açıklamadan ulaşabilirsiniz o videoya. Kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.